Dostlar merhaba. Çok güzel bir geometri sorusu çözeceğiz. Kanalda çözülmesini istediğiniz soruları açıklama kısmındaki linkten bana gönderebilirsiniz. Soruda on sekiz ve otuz altı derecelik açılar verilmiş, bir birim ve kök beş birimlik kenar uzunlukları verilmiş, X açısı soruluyor. Soruyu önce kendiniz çözmeyi deneyin. üç saniye içinde çözüme geçiyorum. A B D üçgeni bir açısı diğerinin iki katı olan özel bir üçgen. Bir açısı diğerinin iki katı olan üçgendeki özel durumla ilgili daha önce kanalda bir soru çözmüştük. O soruyu sağ üstte görebilirsiniz. Orada uyguladığımız çözüm yöntemini burada da uygulayalım. D noktasından on sekiz derece olacak şekilde bir doğru parçası çizelim. Şu noktaya E noktası diyelim. A E D üçgeninde iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşittir kuralını uygulayalım. Öyleyse B E D açısı otuz altı derece olarak bulunur. E D uzunluğuna Y diyelim. Öyleyse B D uzunluğu da Y olmak zorundadır. E A uzunluğu da Y olmak zorundadır. Buradaki E B uzunluğuna Z dersek A B uzunluğu bir birim olduğundan Y artı Z eşittir bir olur. Y'yi eşitliğin diğer tarafına atarsak Z eşittir bir eksi Y olmak zorundadır. bir eksi Y'yi şekil üzerinde gösterelim. A noktasından otuz altı derece olacak şekilde bir doğru parçası çizelim. Şu noktaya F noktası diyelim. otuz altı derecelik taban açılarından dolayı A B eşittir A F'dir. A B'nin tamamı bir birimdi soruda verilmiş. Öyleyse A F de bir birim olmak zorundadır. Şekil üzerinde gösterelim. F A D açısına Z dersek A B F üçgeninde üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir kuralını uygularsak Z artı on sekiz artı otuz altı artı otuz altı eşittir yüz seksen olur. Tüm sayıların toplamı doksan yapar. Z artı doksan yüz seksen derece ise Z eşittir doksan derece olarak bulunur. doksan dereceyi de şekil üzerinde gösterelim. Yani A D ile A F birbirine diktir. A noktasından bir muhteşem üçlü çekersem otuz altı derecelik ve yetmiş iki derecelik açılar elde edeceğim. Birbirine eşit bu kadar açı arasından muhtemelen özel bir durum yakalayabilirim. Bunu bir deneyelim. A noktasından muhteşem üçlüyü indirelim. Şu noktaya K noktası diyelim. K A F açısı da otuz altı derecedir. A K F üçgeninde iki iç açının toplamı dış açıya eşittir kuralına göre buradaki açı yetmiş iki derece olarak bulunur. Buradaki fazlalıkları kaldıralım. Şu açıya A diyelim.
Ve A B K üçgeninde A açısını hesaplayalım. A artı otuz altı artı yetmiş iki eşittir yüz seksen ise A artı yüz sekiz eşittir yüz seksen olur. Bu durumda A eşittir yetmiş iki derece olarak bulunur. Öyleyse dostlar, A B K üçgeni bir ikizkenar üçgendir. A B eşittir B K'dır. A B doğru parçasının bir birim olduğu soruda verilmişti. A B eşittir B K ise B K doğru parçası da aslında bir birim olmak zorundadır. B D doğru parçası Y birim olduğuna göre, tamamı da bir birim olduğuna göre D K doğru parçası bir eksi Y olmak zorundadır. Bunu da şekil üzerinde gösterelim. Orijinal şeklimize geri dönelim. Şimdi çift tırnaklı gösterdiğimiz kenarın uzunluğu bir eksi y birim olarak bulundu. Öyleyse diğer çift tırnaklı kenarlar da bir eksi y olur. Yani şurası da bir eksi y artı burası da bir eksi y'dir. Fazlalıkları kaldıralım. E B D ve A K F üçgenlerine bakalım. Bu üçgenlerin ikişer açıları birbirine eşit. Bu durumda bu üçgenlerin üçüncü açıları da aslında birbirine eşit olmak zorundadır. Ve bu üçgenler benzer üçgenlerdir. Benzer üçgenlerden birinde otuz altı derecelik açının karşısında y uzunluğu bulunuyor. Y uzunluğunu alalım. Benzer üçgenlerden diğerinde de otuz altı derecelik açının karşısında bir eksi y bulunuyor. Bunu da alalım. Aslında otuz altışar derecelik açıların karşısındaki kenarların oranı benzerlik oranını verir. Benzer üçgenlerde eşit olan diğer açıların karşısındaki kenarları orantılayalım. Eşit olan açının karşısında bir eksi y'lik uzunluk bulunuyor. Bunu alalım. Diğer benzer üçgende de eşit olan açının karşısında bir birimlik uzunluk bulunuyor. Öyleyse bu oran da benzerlik oranına eşit olur. Dolayısıyla bir bölü bir eksi y eşittir bir eksi y bölü bir olmak zorundadır. Bu eşitlikte içler dışlar çarpımı yaparsak bir eksi y çarpı bir eksi y eşittir y çarpı bir olmak zorundadır. bir eksi y çarpı bir eksi y, y kare eksi iki y artı bire eşittir. Y çarpı bir de y'ye eşittir. Buradaki y'yi eşitliğin diğer tarafına eksi y olarak atalım. Eşitliğin sağ tarafında sıfır kalır. Eşitliğin sol tarafında y kare eksi üç y artı bir kalır. Bu denklemi diskriminant formülünü kullanarak çözebiliriz. Diskriminant formülünü hatırlayalım. İkinci derece genel denklem ax kare artı bx artı c eşittir sıfırdır. Bu denklemin kökleri x bir x iki eşittir eksi b artı eksi kök delta bölü iki a'dır. Delta ise b kare eksi dört a c'ye eşittir.
Elde ettiğimiz denklemdeki bilgileri diskriminant formülünde yerine yazarsak formülde eksi b bulunuyor. Öyleyse eksi buraya b'yi koymamız gerekir. Bizim denklemimizde b eksi üçtür. Öyleyse eksi b'yi alalım. Artı eksi karekök içerisinde delta. Delta b kare, b'yi yine alalım. Karesini alalım. Eksi diyelim. Formülde eksi var çünkü. dört çarpı a. A bizde bir olduğundan bir yazalım. C bizde bir olduğundan dört çarpı a bir çarpı c'yi alalım. Formülde bölü var. Biz de bölü yazalım. Bölü. Formülde iki a var. iki çarpı bizim denklemimizdeki a bir olduğuna göre buraya bir yazalım. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğundan burası aslında artı üçe eşittir. Eksi üçün karesi dokuzdur. dört çarpı bir çarpı bir dörde eşittir. dokuz eksi dört beş yapar. beşi de bu şekilde gösterelim. Denklemin son durumu üç artı eksi kök beş bölü iki çarpı birden iki yapar. Yani denklemimizde y eşittir bu ifadedir. Orijinal şeklimize geri dönelim. E B doğru parçasının uzunluğu bir eksi y'dir. Bu durumda aslında y birden küçük olmak zorundadır. Y birden büyük olursa bir eksi y negatif olur. Bir kenar uzunluğu negatif olamayacağından y birden küçük olmak zorundadır. Öyleyse denklemin çözümlerinden birini eleyebiliyoruz. üç artı kök beş birden büyük olduğuna göre denklemin çözümü üç artı kök beş olamaz. Bunu eleyelim. Öyleyse y eşittir üç eksi kök beş bölü iki olmak zorundadır. D C doğru parçasının uzunluğu kök beş birim olarak soruda verilmişti. D K ve K F doğru parçalarının uzunluklarını da biz bulduk. Öyleyse D F doğru parçasının tamamı bir eksi y artı bir eksi y'den iki eksi iki y olarak bulunur. Bu şekilde şekil üzerinde gösterelim. Y'yi çözmüştük. Y bu ifade olduğuna göre iki y'yi bulalım. Eşitliğin her iki tarafını da iki ile çarparsak iki y eşittir üç eksi kök beş olarak bulunur. Bu bilgiyi alalım. iki eksi iki y'yi hesaplamaya çalışıyoruz. iki y'yi bulduk. ikiden bu ifadeyi çıkartırsak iki eksi iki y'yi hesaplamış oluruz. Öyleyse iki eksi iki y eşittir iki eksi parantez içinde üç eksi kök beş olur. Yani bu ifadeyi alıp buraya getiriyoruz. Buradaki eksiyi parantezin içine dağıtırsak eksi üç artı kök beş olur.
Öyleyse iki eksi iki y eşittir iki eksi üç artı kök beşten iki eksi üç eksi bir yaptığından iki eksi iki y eşittir kök beş eksi bir olarak bulunur. Öyleyse bunu şekil üzerinde gösterelim. Buradaki fazlalıkları kaldıralım. D F uzunluğu kök beş eksi bir, D C uzunluğu kök beş. D C'nin tamamının kök beş olabilmesi için F C uzunluğunun bir birim olması gerekir. Çünkü bir artı kök beş eksi bir, birler birbirini götüreceğinden kök beş kalır. Dolayısıyla F C uzunluğu bir birimdir. F C uzunluğu bir birimse A F C üçgeni ikizkenar üçgen olacağından F A C açısı da x birim olacaktır. Bu durumda x artı x otuz altı derece olacağından x eşittir on sekiz derece olarak bulunur. Video hoşunuza gittiyse videoların devamı ve daha iyi videolar için beğeni atmayı, yorum yazmayı, kanala abone olmayı ve Instagram'dan takip atmayı unutmayın. Sonraki videoya kadar hoşça kalın.